Yılın biyografi filmi, Vakkal Amca, İki Nokta Üst Üste, Mahmut Tuncer. Kim lan Mahmut Tuncer'i? Mahmut Tuncer mi kaldı <laughs> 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 Mahmut, <Tuncer mütadır> <laughs> Mahmut Tuncer filmi ne abi? Bir <laughs> Mahmut Tuncer filmi izlenir mi bilemedim ya. Kim ne yapsın ulan Mahmut Tuncer'i? Olur bir hak, kim ne yapsın? Acının, dramın, arabeskin dibi olacak. Yalnız oynarsam iki şartım var. Şart mı? Ne şart abi? Kesinlikle öpüşmem. Yeme yarası, kebap isterim. Yanında da Urfa isodundan ayran olacak. Peki ağlatacağız mı milleti? Anasını bile ağlatacağız ya merak etme. Şimdi biz Mahmut Tunceli film çekerken öldüreceğiz abi. En az 10 milyon kişi bekliyorum abi. Sen Nasıl bir şeytansın sen? Koskoca Mahmut Tuncel korsan tavsiye. At arabası gönderse değil. Yolda iki sefer arıza yaptı, indik iteledik ya. Çağrı filmi mi çekiyor anasını satayım ya? Ne bileyim ben o dönem genel olarak hepinizin mağarada doğduğunu sanıyorum ben. Ya ne yeri git şey ya. Yani ilk okula mı gidiyorsun ben bu sahnede? A'yı oynuyorum ben. Bundan ağ mı olur ya? Oğlum ağ dediğin heybetli olur, iri yarı olur. İnsan baktığını ürker, korkar ya. Bundan kim korkar be? Şuraya bak. Yedi cücüler mi çekiyoruz abiciğim? Koca ayıp oluyor ama ha. Siktir git. başımın belası piç. Keşke seni yapacağımıza hayvan sahiplenseydik daha iyiydi. Ne değilsen sen yok. Ah ulan ne yapsan ulan! Ne yapsan ulan! Oğlum ulan. Kızım Gülfü'den ama istiyorum. Gülfü'den bu mu ya? He Gülfü'den budur. Köy şey, meydanına namusumuzu camıra mı böyle Sen kimsin be? Geber pezevenk! <laughs> ah! Allah yaşayacağım, yaşayacağım olalım, Öyle bir çiray, Böyle bir cinayet, böyle bir, işkence görmedim. Hatta Türk sineması için bir kıyamet alameti denilebilir.